Elazığ'ın tarihi ilçesi Palu'dayız. Şu an Palu Kalesi'ndeyiz. Palu Kalesi yaklaşık 4000 yıllık bir kale. Doğu Anadolu'da Urartuların başkenti Van'dan sonra bölgedeki taş kale olarak dikkat çekiyor. İlk günkü halini, orijinal halini barındırıyor. Tabii Palu birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bunlardan bir tanesi de Urartulardır. Urartular dediğimizde taş işçiliği akla gelir. Bunların en güzel örneklerinden bir tanesi de şu an önünde durduğumuz çivi yazısıyla yazılmış kitabedir. Urartu Kralı Menua'nın bu bölgeyi sefere çıktıktan sonra, kaleyi ve civarı fethettikten sonra kendi adına yaptırdığı bir takım yazışmaların, bölgedeki fetihlerle ilgili bilgilerin ve bu kitabenin korunmasına dair bilgilerin içerdiği bir kitabedir. Yaklaşık 3,5 metre uzunluğunda, 1,5 metre genişliğinde ve yaklaşık yarım metre kalınlığında sabit bir kaya parçasına oyulmuş ve ilk günkü ihtişamını, orijinalliğini koruyor. Bu yüzyıl içerisinde yabancı uzmanlar tarafından Türkçe'ye tercüme edilmiş ve ilk günkü orijinal haliyle duruyor. Tabii Evliya Çelebi bu bölgeyi ziyaret ederken, ziyaret gerçekleştirirken Palu Kalesi için göge baş kaldırmış bir kale ifadesini kullanıyor. Tabii kitabeden başka su sarnıçları, kaya mezarları, surlar, tarihi hamamlar, tarihi camiler, kiliseler, kaya mezarları ve Murat Nehri'ne inen tarihi merdivenler ilk günkü ihtişamıyla, haliyle duruyor. Bu da ister istemez bölgeye yerli ve yabancı turistlerin özellikle ilkbahar ve sonbahar arasında üç mevsim akın etmesini, buraları ziyaret etmesini sağlıyor. Ben de bir Palu olarak buradaki güzelliklerin korunması adına restorasyon çalışmalarının devam etmesini, kalan çalışmaların devam etmesini yetkililerden istiyorum. Yerli ve yabancı turistlerin böylesi Numune denebilecek güzellikteki bir kaleye gelmelerini, ziyaret etmelerini istiyorum, bekliyorum.
Şu an Elazığ'ın tarihi Palu ilçesindeyiz. Şu an Palu Kalesi'nin üzerindeyiz. Burası 3000 yıllık görkemli bir geçmişe sahip. Burada Palu kitabesi var. Urartu Kralı Menua'nın yazdığı işte çivi yazısı hala orijinalliğini koruyor. İşte ondan sonra yukarıda hamam, kilise falan var. Turistler tabii yaz aylarında özellikle dışarıdan daha çok millet geliyor. İşte buraya yerli ve yabancı turistlerin gelip gitmesini istiyoruz.